Düzce İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi şehirde koronavirüs salgınına karşı mücadele kapsamında toplantı gerçekleştirdi. Koronavirüs salgınına karşı mücadele kapsamında gerçekleştirilen toplantıda alınan önlem kararlarına uyulmaması halinde uygulanacak cezalar açıklandı. Meclis toplantısında alınan kararlarsa şu, şek- şu şekilde sıralandı. Çin'in Wuhan kentinde başlayan koronavirüs pandemisi birçok ülkede hızla yayılıp tüm dünyayı tehdit etmeye devam etmektedir. Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak nitelendirilen bu salgından ülkemizi ve vatandaşlarımızı korumak ve salgının yayılmasını engellemek amacıyla birçok tedbire başvurulmaktadır. Bu kapsamda ana faaliyet konusu hamur, yufka, bazlama, simit, poğaça, gözleme, kadayıf, mantı, pasta, börek, tatlı ve benzeri unlu mamulleri üretimi ve satışı adı altında faaliyet gösteren her türlü restoran, lokanta, pastane, iş yeri içerisinde servis ve hizmet sunumu yapılmaması, sadece paket servisi ve reyon satışı yapılmasına, ayrıca iş yeri açma ve çalışma ruhsatında lokanta ve kafeterya adı altında faaliyet gösteren iş yerlerinde ana faaliyet konusu lokanta olan iş yerlerinin sadece lokanta hizmeti vermesi ve bunun dışında herhangi bir faaliyette bulunmaması gerekmektedir. Alınan kararlara uyulmaması halinde Hıfzıssıhha Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi gereğince üç bin yüz elli Türk Lirası, Kabahatler Kanunu'nun ikinci Kabahatler Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi gereğince üç yüz doksan iki Türk Lirası, bulaşıcı hastalıklara ilişkin tedbirlere aykırı davra- aykırı davranma başlıklı Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi gereğince iki aydan bir yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır denildi.